Hepinize alışkın olduğunuz üzere tekrar buluştuğumuz için merhaba diyorum. Sizleri eskiden olduğu gibi sevmeye devam ediyorum. Çünkü Çan halkı, özellikle bayanlar ve erkekler hepsi birlikte sosyalleşmeyi beraber başlattığımız ve bugüne kadar gerçekten birbirini seven, kaynaşan bir Çan halkı vardır. Ben bugün gururluyum. Çünkü gençler, yetiştirdiğimiz meclis üyesinden belediye başkanıma kadar, sivil toplum örgütündeki başkan arkadaşlarımıza kadar benim çocuklarım yirmi yıl boyunca yetiştirdiklerim bugün sizleri yönetiyorlar. Bundan gurur duyuyorum. Gerçekten gurur duyuyorum. on beş gün önce tekrar böyle bir güzel içi, güzel bir günü yaşadım. Çünkü üniversiteye çağırdılar. Oradaki gençlere hitap etme şansını buldum. Ve üniversite yönetimi ve hepsi de orada baştan sona projesini yaptığımız ve Türkiye'de ilk defa Çamlık Ormanlık içerisinde üniversiteye yer ayırdığımız aynı bugünkü mesele gibi orada da onlar bize teşekkür ettiler. Ben bu ara onların bu üniversiteye kazandırdığımız ve bütün masrafları projesinden bu zamana kadar yaptığımız o üniversite içerisinde gençlere hitap etmenin bu yaşta gururunu yaşadım. Bugün de bu gururu bana sevgili başkanım Harun Başkan yaşattı. Böyle günlerde sizlerle bu gençlerin arkasında durmaya devam edeceğiz. Çünkü bu Atatürk'ün gençliğe nasıl bıraktıysa biz de Çan halkı bin dokuz yüz kırk beşte Atatürk'ün kurduğu bir ilçe, Cumhuriyeti seven, demokrasiyi seven, barışın kenti Atatürk'ün kentidir. Onun için gurur duyuyorum bunlarla. Ve kısa kesiyorum. Hepinize hayırlı olsun. Bu plaketi de ömür boyu yine sizler adına saklayacağım. Çok teşekkür ederim başkanım.